Merhaba oyundayız takipçilerim ama tam haricimde. FIFA 17'nin hikaye bölümünün 10. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Alexander'la yolculuğumuza devam ediyoruz ve uzun bir video çekmeyi düşünüyorum fakat çok çok kısaltacağım. Hikaye odaklı ilerleyelim istiyorum, antrenmanları arttıracağım hatta bazı maçları bile ee, çok çok az gösterebilirim. Ee, o yüzden hikayeyi ilerletelim istiyorum. Yavaş yavaş sonuna gelelim. Sonunda inanılmaz merak ediyorum. Artık Manchester'daydık zaten. Hatalarını almışlar ve bizi geri çağırmışlar. Özür dilemişler. Mourinho ayağıma kapanmıştı. Ben de Alexander olarak tamam dedim. Mourinho'cum dedim. Bu kadar üzülmene gerek yok dedim. Ben oynayacağım dedim. Çünkü takımı ben birinci bırakmıştım ligde. Premier Lig'de. Üçüncü sıraya kadar geriletmişler ve 5 puanlık fark var. Bakın bu farkı kapayabilecek miyiz? İsterseniz başlayalım.

you think he can fill my shoes, eh? What are you talking about, guys? What do you think, Alex? Think you can run with me? Did hey, you love? No, I can't. Modern day SAS, right? Grow up, mate. Tell you what, next time I see you, it'll be out there. Did you love, son? Walker went for the money. That's what you missed, hombre. Alright, show's over. Get your backsides out on the training pitch. Move it! Hey, a word. You want to be mindful of the company you keep, Alex? No idea what's gotten into him, boss. Yeah, well, a little fame can be a dangerous thing, Alex. We were tight, like family almost. Never spoke to him once while I was out on loan. Maybe now that I'm back, I can. Walker put in a transfer request on, sir. Uh huh. Board's already accepted an offer from our biggest rivals, no less. That's madness. Good job, in, i ready to take your chance, lad. do Wants to be like that. That's his problem. I was better than him when we were kids. I'll show you. training. Give your all every time you step out on that pitch. you'll opportunity, Hunter. All right. Siz yeter ki şans verin hocam. Ben gol atarım. Birisini bana bırakın. wow. <laughs> Bu ne? <ya>? Ev aldık. Wow. Things have certainly changed since my day. Hey, my friends. You, Alex. You're such an amazing boy. Hey, I could have never done it without you, Mom. I need Look, <laughs> at this, look at this. Jim. Bit modern day for you, isn't it? Needs more beige. <laughs> I'm only kidding. Bit much for a teenage boy, isn't it? You know it's not nineteen sixty-eight anymore, Jim. <laughs> Do you have any, any idea how many strings I had to pull to get this place? A bit of gratitude wouldn't go amiss, you know. There he is, the Premier League's next big thing, all grown up and ready to make his mark. I never expected anything like this. Well, you better get used to it, because this is how the pros live. I told you I would take care of you. <laughs> yeah. Right, I better get going. See you later, man. Michael. <laughs> you are Alex's agent. You're not his family. Don't get it too confused. Why wow, Posta. <laughs> Look at this view. It's incredible. da, with the Eh? Wow. Evet, hocam, you are a chicken. Can I have your autograph? Is it going to be a man? No, yeah. Anytime, mate. <laughs> you know, between me. you and me, you're the first one that's ever asked. Are you serious? <laughs> Thanks. Have a good game. doing a match, man. Evet ilk Manchester'la maçımıza çıkıyoruz. <laughs> Ay İbrahim çıkıyor yerine ben giriyorum. Da ikinci yarı beni niye alıyorsun hoca ya? Ulan Marun ya. İlk 11 oynatacaksın da geldik bizim takıma. Allah Allah. Hadi be oğlum maç bitiyor ya. Arkadaş bir pas atsanız. Pas atsanız. Really crucial moment that might just decide the match. Allah bitti ya. Baklava gibi the oynaymadık. Nice one, lads. Free boys in the bag, of course. No victory is certain. Maybe not, but with me on the team, the odds are pretty certain. Tek kişi gördük. Tek sen olacak senin. Senin yene de oynasak tabii. <laughs> Oh sure, Lily. Like you're just a one-man army out there, aren't <laughs> you? Artistic, yapacaktım dedim yapmayayım adam. <laughs> evet, ilk defa ikon bira e çıkacağım galiba. Altırmalılar bayağı geçti. Alex, no need to say this. Won't take a minute. Just wanted to give you a heads up. You'll be in the stands for our next FA Cup match. Ne? What? FA Cup matches aren't like anything you've ever played in before, lad. It's all blood and thunder out there, and we're going with experience here to get a good start. Understood? Yeah. Ya keşke Newcastle'la kalsaydım. Ne diyorsun hocam sen ya? Bir de antrenmanlarda çok iyi. İlk 11 çizgisini de geçtim artık. 11'deyim. Şaka gibi ya. Evet arkadaşlar ilk defa ilk 11'de bir maça çıkacağım. E, i̇kinci sıradayız. 47 puanla e, Gareth Walker yazmış. Tekrar premierde bizim için. Tekrar hoş geldin. Belki ilk 11 alınırsın da benim karşıma çıkarsın. Hashtag sanmıyorum. Ulan Gareth. İyi ki bunu artistik yapmışım ha. Bu sezon gençler çok iş yapıyor falan filan. Başlasın bakalım. İlk maçımıza çıkıyoruz. Manchester United'da daha önceden çıkmış mıydım hatırlamıyorum ama ilk 11'im olabilir. İlk 11'de ilk defa Evet, Premier League kur ile oynayacağız. İstiklal maçını okuduktan sonra <laughs> maça başlayalım. Takım olarak oynuyorum arkadaşlar. Gerçi hızlıca geçeceğim. <laughs> Mata! Evet, ilk Alex, maçımızı 1-0 kazandık. Ey Allah, Hunter'lar geri döndü. <laughs> Debe. The Hunters are back. It feels amazing to follow in the footsteps of my granddad and my dad who both played in the top tier. A well placed pass for you today, Alex. Eyvallah, Kara. And a goal for your side. Asistimiz var bir tane. Arttır be. he scores like that in training all the time. so when i saw the space open up, i knew exactly where i needed to put it. laid it on a plate for him. alex, <laughs> the <çevirmeye gülüyor> team comes <laughs> away with a win. any comment on the three points tonight? Takım iyi oynadık, Takım ya. well, team played well together as a unit. Uh, boss is always reminding us about how every point is vital, and uh, so it feels good to have gotten all three. Yani. Hakkını yemeyelim kimsin? No Eyvallah. Evet. İlk sponsorluk anlaşmamız bizim takipçimiz olmuş. Give you one guess. Kırçınlık yaptık ya o yüzdendir. <laughs> What's up, Michael? <laughs> Super Alex <relics> Hunter <laughs> and the Legend. Hey Jim, how's it going? We're working. Oh yeah, a little performance analysis. This won't take long. Nedir? Kim ne yaptı? New day Jim. He's all sick. Terlik mi la bu? <laughs> Hangisini beğendim? Adidas'mış. Ya beyaz beyaz gözüksün ayaklarımız ya gol atarken. Ama modellerini bilmiyorum. Ace olsun. Nice one. and Adidas wants you to wear them what do you think of that boots before alex no but all the lads are wearing them give them a whirl if you like she's going to be nice little bonus for wearing something you're going to need anyway am i right right anyway i can see you're busy i bet we will be Yeah, i'll let you out I guess catch me on pound goes on us. Behadk a lion jack miss. Let's put Brave as a lion. Excellent first touch. 22 goals, 1968-69. Wow. <laughs> Jimmy. Condition. Traded all my other cars for it when I was eight. Was um hoping you'd sign it for me, but uh No. Oh, I want you to have it. Oh. Thank you. <laughs> Aksi dedemiz ya. Nasıl yumuşadı hemen? <laughs> He's all right, isn't he? <laughs> uh, yeah. All right, put that away. Let's finish on this DVD now. Come here. Look. See to what I was telling you before. Yeah, get off. <laughs> Son <laughs> daha, daha önce söylediğimi bak diyor. Antrenman yapıyoruz herhalde izletiyor bize. Evet, ikinci maçımıza çıkıyoruz. Manchester United, Watford, Watford mu? Hmm. Wat, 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 wat. <laughs> Evet, ağır yağmur altında oynayacağız. Bakalım kaç kaç bitecek. Going <laughs> Equalizer That looked on the cards, I must say. Moving forward with some danger to the opposition now, they're here. This might be it. It's in. Oh, could that be the decisive moment here? Take this corner and get another goal. It would be an insurance goal for them. And he's up for the header. It's another goal for Marcial, the young French forward. Jalmastador, Sah, ulaşması zor. 8 milyon pound transfer değerine ulaştık. Vay arkadaş. Ee, 8.5 rating ile oynadık. Bayağı iyiydi. Bir asistimiz var. Golümüz yoktu. 3-1 bitti maç. Güzel Evet. Better get going. Big day for you tomorrow. This is a cup game, Grandad. Hey. There's no such thing as just another game in the FA Cup. This is the toughest cup competition in the world. No, you do well remember to remember that. do It's the only trophy he never won. He might not admit it, but that's the biggest single regret in his whole career. Now you go out there and do your best. Yapalım o some. <laughs> <gecelere. gülüyor> Bir başka oluyor Londra geceleri. Evet bu sefer Premier Lig'de Manchester City deplasmanındayız. Manchester ne deniyordu ona unuttum. Aynen. Allah kelime gelmedi aklıma ya. Martin Tyler Alan Smith. Manchester derbisi ya. Jilet diyecektim ama derbi. Çok kötü bir espriydi umarım kimse anlamamıştır. Putting this attack together well. Mata! Well, they've broken through here with a really good goal. And the celebrations reflect that. And good position they've worked. This could be it. It's Alex Hunter. And he's taken a chance. It's Güzel bir maçtı. Güzel goller oldu birbirinden. Manchester'ı e, deplasmanda, gerçi deplasman dedim de birkaç mahalle ötede e, 4-0 yendik. İkimiz de Manchester takımıyız. Manchester çocuğuyuz biz. Sen bizim stat kiralık. <laughs> Golleri görüyorsunuz durumuyorum şu an. 8.8 e, ratingle e, bitirdik. Güzel maçtı. How does it feel to have evet. first derby? I approach it like just another game. in the circus, you know? That's when the pressure gets to you. A goal for you today, Alex. Tell us about it. I mean, yeah, scoring is what I do. There's nothing I love more than putting one past the keeper. There's no different. a, a great string of games for you, alex. have you changed your Göz approach at all? Demek. what's behind this? good run. gaffer asks for what he needs and i try to give it to him as best i can. Uh, i just focused on playing whatever role he thinks is best for the team. we got it. thank you. my pleasure. Yani Any comment ah. on Alex Hunter's performance of late? Yeah, Alex has been great uh, for us. Uh, uh, he's got a lot of potential. He's got a lot of talent. Uh, he actually reminds uh, myself of me a, a little bit. Uh, uh, <laughs> he, he's been doing very well, and hopefully he can, uh, like I say, keep doing what he's doing and, and keep working hard. And, and uh, yeah, we're, we're excited. Why Liverpool? The match we Got it. What? You getting to stand next to me? i will be on the score sheet before you, mate. Stakes? You prides enough? Yeah. We best get ready, cause yours is about to take a projects Magic's your dream, son. Come on, boys! Sıralamada bile yok Liverpool. Yok gol sıralamasıymış bilmem neymiş. Arkadaş ben şampiyonluk takımım için oynarım. Artık ilk 11'deyim zaten full. Artık kediye bile düşmüyoruz. Referee is pointed for a corner for Liverpool. Gonna try one now. David De Gea with the save, a magnificent save. Lallana It's a goal and they're in front. Quick break. Hadi be Hunter. Hadi be Hunter. Nasıl kaçar ya? Of, zaten yeniliyoruz 1-0. İlk golü de lahan, lahan attı. Ben Hakem! Hakem ben Golümü engellediler Hakem! Ver şuna kartı ver son adamdım ya. Suratına krem şantı sık ver. Lan penaltı çekmeyi hatırlamıyorum. Oha! Çıkardı ya! <laughs> of be! Arkadaş ne heyecanlı maç ya! That passing is top class. He might be <laughs> Oh ben, Yemin ediyorum çok heyecanlandım <laughs> ya. Şuraya bak ya. Arkadaş bir tane penaltı yaptıklar. Penaltı kaçtı. Beraberliği yakaladık. Üst direk <laughs> içeri. Çok güzel oldu ya. Liverpool. Gareth bu gol sana gelsin benden. Hakem ne yapıyor bunlar ya? Hadi be Mata! Mata bir şey değil ama çok Mata değil ama Alex Hunter'ın asistiyle gol atıyor. Şuraya bak ne biçim çekiyorlar ya hocam. Kartını da ver, kartını da ver şunun. Biraz seyle köşeyi, şlaks. Mata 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 mata. Eyvallah kardeşim. Oh be 2-1 oldu. Arkadaş deli gibi zorlandı mı? Kuş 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 kuş. Bas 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 Tak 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 tak. Gol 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 Vurma! Vurma! Oyun saçmaladı. <laughs> Arkadaş çok güzel vurdum aslında ya. Biri bir sakatlandı orada. Gir kır be kır şunları kır. Herkesi kıracağım. Offside yok. <gülüyor> delirdim, delirdim. <laughs> Hakem hiç bol çalmıyor yalnız. Hepsi bol bence bunların. <laughs> Update için teşekkürler dedi. Zaman mı geçiriyorum? Ben mi? Aa. Ben mi zaman geçiriyorum? Yok ya. Ve Liverpool gördü. Gareth Walker hüzünlü ağlıyordu adeta. Şunu ağlarken göster be. Ağlarken göster şunu. Dokuz buçuk ratingle oynadık. Her şey böyle. Her şey böyle. Vay sokaklardayız ilk defa. Adam, mate. <laughs> Oh, nah, nice game, mate. Really took it to us out there. Cheers. Sizi. look. Back when I left, you now all that contracts, money, media, all got to me. Nah, man, it's all right. Life's mad, isn't it? I guess we're both just working it out. <laughs> <laughs> I've got a company chasing after me at the minute. It wants me to model pants for them. not leave me alone. I don't know one again, Let's on. make a move on turn. My stomach's eating itself. Coming. Hey, big star, <laughs> Gareth Walker. Shining so bright. I mean, I should have bought my sunglasses. <laughs> Williams. What are you doing here? Ah, I'm just driving our licenseless boy here for some post match food. You're welcome to join us. Oh, well, it's like that, is it? You two got all buddy buddy down in the championship, did you? Gaz. It's a long time since Exit trial, man. Come. Çağırmışsın be. Got better things to do. And hang out with you two. Aynen öyle. Ah, leave him be. I wouldn't have been able to fit a star <laughs> that big in my car <laughs> anyway. Ulan, artistik yapıyordu <laughs> yer bize. Atta tweetleri unutmadım. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca farklı bir FIFA 17 hikaye bölümünü izlemek için de hemen şurada çıkan linke tıklayabilirsiniz. Birazdan da zaten iki tane birden ekranınızı gözükecek. Farklı oyunlarda farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşçakalın.